Ee, olaylar aslında e, altı Eylül öğleden sonra başladı. Ee, Devlet Radyosu'nun Atatürk, e, Atatürk'ün doğduğu evi, Selanik'teki evin bomba saldırısına e, uğradığını e, duyurdu. Ardından da bir gazete de bunu bu haber e, yaydı ve e, hemen Kıbrıs Türk Türk Cemiyeti bir e, mitinge çağırdı, bir protesto mitingine çağırdı. Bu mitingin ardından İstanbul'da, Beyoğlu'nda ama aynı zamanda e, farklı mahallelerde e, şiddet olayları e, başladı, saldırılar evlere karşı, iş yerlerine karşı, okullara karşı, e, dini yapılara karşı bir e, küçük gruplar alındı, e, kışkırtıcı elemanlarla e, hedef alındı tüm bu e, binalar ve tabii ki bu binalarda bulunan gayrimüslimlerin, e, gayrimüslimleri. E, o olay e, sürdü yedi e, Eylül'e kadar. yedi Eylül örfi idare OHAL ilan edildi ve e, güvenlik güçleri de müdahalesiyle e, durdu. Önemli olan burada e, o güne kadar, yani bir gün boyunca aslında e, güvenlik güçleri polisin müdahale e, etmemesi ve o e, pogromun e, olmasına izin vermesi. E, bu arada siz de söylediniz, yani bir e, pogrom kelimesi de kullandınız. Bu e, önemli, yani birçok e, Türkiye'nin tarihinde birçok e, kara olayı gibi e, resmi tarihi veya resmi söylem olay kelimesi veya mesele e, kelimesini tercih ediyor. İşte altı yedi e, Eylül olayları ya da Ermeni meselesi gibi. Yani aslında bu e, tanımlarından çok gerçek tanımları kullanmak, katliam olsun, soykırım olsun, pogrom olsun önemli diye düşünüyorum. Yani burada gerçekten belli bir gruba karşı e, düzenlenen toplu bir e, saldırıdan e, bahsetmemiz lazım. E, ağırlıklı olarak e, hedef alınan Rumlardı ama sadece bunlar değil, bunu da vurgulamak önemli. Yani tarihçilere e, göre yapılan e, çalışmalara göre yüzde altmış kadar e, Rumlardı ama bunların yanında e, Ermeniler, Yahudiler de e, hedef e, alındı. E, binlerce iş yeri, e, binlerce evi e, hedef e, alındı, saldırıya e, uğradı. E, öyle yani belki de şeye değinmek lazım. Yani sonrasından, hemen sonrasında ne oldu? Dediğim gibi örfi e, iade, örfi idare ilan edildi. E, hemen sonrasında bir sürü e, insan yakalandı.
Ee, değerli, şu, oraya gelmeden önce siz az önce çok önemli bir konuya değindiniz.
Evet.
Yani katliam yaşanırken, hani pogrom olurken aslında devletin veya e, kolluk güçlerinin hiçbir şekilde olaya müdahale etmediğini söylediniz.
Hı. Hı. Hı.
Yani buradaki amaç neydi? Niçin hedef alındı o insanlar? Arka perdesinde ne var?
Şimdi burada e, birçok pogrom veya katliamda olduğu gibi yani devlet şiddeti ve e, toplum şiddeti arasında ayrım yapmak zor. Aslında e, ikisinin e, payı var. Şöyle yani hem güvenlik güçleri e, müdahale etmedi ama hem de o dönemin tanıklarına göre aslında o saldıran grupların ellerinde listeler vardı. O e, gayrimüslimlerin e, konu, konutları ve e, iş yerlerini gösteren listeler vardı. Bu liste devlet tarafından tutulan e, liste, listeler, fişleme e, olayı <laughs> yani o dönemde vardı, bugün de e, olduğu gibi. O yüzden aslında o olayda yani Rumlar başta olmak üzere aslında gayrimüslimlere bir mesaj vermek, bir tehdit olarak da yorumlayabiliriz. Tabii bunu anlamak için biraz da dönemin bağlamını anlamak lazım. Yani bin dokuz yüz elli beşte Demokrat Parti iktidarı olduğu dönemdeyiz ama Demokrat Parti'nin iktidara gelince aslında bir umut vardı gayrimüslimler için, bir daha liberal, daha e, nispeten aklara, e, aklarına e, daha e, dikkat edecek bir iktidar geleceği düşüncesi vardı. İlk yıllarda nispeten bazı e, açılımlar oldu ancak genel olarak yani gittikçe Demokratik Parti'nin iktidarı otoriterleşmesiyle beraber aynı zamanda gayrimüslimlere e, karşı saldırılar arttı. O e, şekilde değerlendirmek lazım. Bir de tabii Kıbrıs meselesi var. Orada da yani gittikçe Yunan e, Yunanistan'la birleşme talepleri artınca aynı zamanda Türkiye için Kıbrıs bir milli mesele olmaya başladı. Dolayısıyla o arka planda Türkiye'deki Rum vatandaşlarını ve genel olarak gayrimüslimanlarını uyarı vermek, onları da siyasi olarak kullanmak alet, yani Türkleri bir şekilde iktidar arkasında birleşmesi için o iç düşman e, <laughs> meselesi veya argümanı bugün de olduğu gibi e, o, o dönemde e, işledi ve e, alet edildi açıkçası.
Değerli Naomi, siz e, de belirttiniz ama şöyle bir şey, genelde pogrom konuşurken, yani Ermeni katliamı için de aynı şekilde ama özellikle bin dokuz yüz elli beşte yaşanan bu katliam konuşulduğunda genellikle işte evlerin, iş yerinin yakıldığını, çok sayıda insanın yaralandığını, çok sayıda kişinin de aslında katledildiği yazılıyor. Ama burada E, hem gazetelerden gördüğümüz fotoğraflarda hem de birçok araştırmalarda mesela kadınların tecavüze uğradığından bahsediliyor. Yani e, altı yedi Eylül genel anlamda bir e, pogrom olmakla birlikte bunun içerisinde kadınlar ne yaşadı? Mesela tecavüz olaylarının yanı sıra neler oldu? Kadınlar altı yedi Eylül'ü nasıl yaşadı?
Hı hı. Öncelikle belki şöyle söylemek lazım. Yani ağırlıklı aslında e, işlere, evlere karşı, e, mülk ve mallara karşı yapılan bir saldırı. Aslında e, öldüren, öldürülen sayısı nispeten az, on iki on beş arasında ve bazı kaynaklara göre buna yönelik de bir talimat olduğunu e, deniliyor devlet tarafında. Yani siz onların mülkleri saldırın ama insanları çok öldürmeyin gibi, yani başka dış e, ülkelerin de tepkisini e, engellemek için. Ama e, çok haklısınız. Yani bu olayı da, e, bu e, programı da toplumsal cinsiyet açısından da okumak lazım. Şimdi gösterdiğiniz resimlerde aslında şey görüyoruz. Kadınlar fail olarak görüyoruz ve o e, resimler çok ünlü. Aslında çok zengin bir görsel arşivi var o olaylarla ilgili ve e, orada şey, yani Türk bayrağı taşıyan e, kadınlar, camları e, e, kıran kadınlar e, görebiliriz. Ama görmediğimiz şeyler de var. Mağdurları görmüyoruz, kadın e, mağdurları ve özellikle dediğiniz gibi yani o dönemdeki e, mağdurlar ve e, tanıklardan e, bildiğimiz kadarıyla ve hastane kayıtlarından da bildiğimiz kadarıyla onlarca kadın tecavüze uğradı. E, sayı bilmek çok mümkün değil çünkü yani bir e, genel olarak tecavüzü e, beyan etmek ve bunun e, gerek polise gerek hatta bazen aileye e, anlatmak her zaman e, mümkün olmuyor ya da e, zor olabiliyor. O yüzden resmi rakamlar yok, bildiğimiz rakamlar yok ama onlarca belki yüzlerce de e, tecavüz vakası olduğunu biliyoruz. Bunlar özellikle evler içinde, yani yağmalanan evlere e, girip kadınlara e, saldıran, tecavüz e, eden e, vakaları biliyoruz yani tanıklardan. Yani burada e, yani tüm e, tarih boyunca gerek Türkiye'de gerek dünyada e, cinsel şiddet maalesef e, şiddetin e, çok önemli bir boyut. Yani uzun zamandır çok üstüne durmayan ama gittikçe e, daha fazla e, dikkat edilen ve burada yani e, hem saldıranların ama hem de devlet tarafından yani kadınların bedeni üzerine bir e, iktidar kurmak, bunu e, bu şekilde e, göstermek e, biçimi olarak bu şiddet e, dikkat çekiyor.
Peki kadınlar, siz araştırma yaptığınızda mesela kadınlar daha çok bu anlatılarda neler anlatıyorlar?
Çok anlatmıyor genel olarak. Yani bu sadece altı yedi Eylül olaylarına özgü bir durum değil. Yani mesela şey on iki Eylül sonrasında yapılan işkenceler ve cinsel şiddette de yani az bilinen ve az anlatılan kadınlar tarafında, yani doksanlı yıllar için keza, yani bunun konusunda çok fazla ben doğrudan bu konu çalışmadım ama Dilek Güven gibi bu konuyu çok çalışan insanlarda böyle birkaç tanıklık var ve genelde aile tarafından, bazen erkekler tarafından anlatılan, doktorlar tarafından anlatılan vakalar ve aslında böyle yani bunu çok konuşmamak ve bu olayı kapatmak, bu kadınların da devam etmeleri için ve yani aile kurabilmeleri için gibi bir söylem de rastlamak mümkün o dönem. O yüzden gerçekten gölgede kalan bu bir boyut olarak tarif edebiliriz.
Peki yani zaten savaşlar, göçler en çok gerçekten kadınları ve çocukları etkileyen bir durum. Tam da aslında burada da kadınlar yine bir göçe zorlandı. E, failler hiçbir şekilde gerçek anlamda açığa çıkarılmadı, yargılanmadı, yani cezasız bırakıldı. Yani bunlar e, çoğu da yalnız göçe zorlandı aslında bu kadınların. Bunların hayat standartlarında e, nasıl değişik değişiklikler yarattı ve o kadınlar ne gibi sorunlarla karşı karşıya bırakıldı o dönem itibariyle de?
Ya tabii burada yani tecavüz dışında, fiziksel şiddet dışında da sonuçta yağmalanan e, evlerde, iş yerlerinde de yani bir kısmı ev, kadınların e, evleri ve kadınların işlettiği okullar, e, iş yerlerinde de dolayısıyla ekonomik ve maddi olarak bir e, önemli sonuçlar var ama e, daha genel olarak o olayların e, sonuçlarından biri, önemli sonuçlarından biri gerçekten bu gayrı e, Müslümlerin, kadın olsun da erkek olsun, devlete e, güven e, yitirmesi ve gerçekten e, kalmak mı, gitmek mi e, sorusu gittikçe e, daha ön plana e, kalması. Sonuçta e, can güvenliği olmadığı ve e, bir böyle bir e, siyasi ortamda kalmak, özellikle kırılgan grupları, daha kırılgan grupları için çok ciddi bir risk unsuru taşıyor. Yani göç, büyük bir göç dalgası olması bu olmadı bu olayların hemen sonrasında. Bunun nedeni aslında hem e, cemaatlerin bunu engellemeye çalışması, kalmak lazım yani terk etmemek lazım, ama hem de devlet aslında bunu e, engellemeye çalışması, pasaport vermeyerek veya e, iş yerlerinde veya e, malları getirmeye, sermaye getirmeye engelleyerek. Dolayısıyla ama Sonraki yıllarda ve özellikle bin dokuz yüz altmışlı yıllarından sonra o e, göç dalgaları tabii ki e, izlendi. Belki sadece onun e, boyutunu anlamak için e, ellilerin başında yüz binden fazla e, Rum vardı İstanbul'da. yetmişlerin başında yedi bin gibi bir e, nüfus söz konusu. Bugün üç bin civarı. Yani ne kadar büyük bir göç hareketi ve bir kayıp olduğunu anlamak mümkün bu sayılarla.
Değerli e, Levi, şey, şimdi Türkiye tarihine baktığımız zaman gerçekten birçok katliamın yaşandığını görüyoruz. Ama bin dokuz yüz elli beşte yaşanan katliam sonrası mesela Türkiye'de işte bu katliamda faillerin yargılanmaması, cezasız bırakılması sizce diğer katliamları, yani Kayseri veya diğer katliamların da zeminini hazırlamış oluyor mu? Siz nasıl bakıyorsunuz?
Yani öncelikle yani bu katliam ilk katliam değil ya da bu pogrom ilk pogrom değil. Onu e, özellikle gayrimüslimlerden itibaren aslında Osmanlı son döneminden itibaren Ermeni soykırımı olsun, başka e, şiddet olayları olsun, e, Tra- Trakya pogromları olsun otuzlarda. Bu e, şiddet olayları aslında çok e, düzenli olarak e, gayrimüslimleri hedefe e, alındı. Ama bin dokuz yüz elli beşte gerçekten e, bu şekilde açık şekilde düzenlemesi tabii ki büyük bir etkisi oldu. Dediğim gibi önce e, güvenin yitirmesi. Cezasızlık meselesi aslında ilginç şekilde yani başka olaylarla karşılaşınca aslında birçok yargılama oldu. Yani örfi idare ilan edildiğinde birçok insan e, tutuklandı, mahkeme kuruldu. Ama önce komünistler e, suçlandı. Sonra da e, ve birçok sol görüşlü insanlar aslında e, tutuklandı ilk aylarda. Sonra o e, açık şekilde e, doğru bir tespit olmadığı ortaya çıkınca bu defa İşte bu Kıbrıs Türk Türk Cemiyeti'nden insanlar da e, tutuklandı, ancak ağırlıklı işçiler, öğrenciler, yani bu toplumsal şiddete katılan insanlar gerçekten yani pratik olarak katılan ama tabii ki yani devletin rolü sorgulanmadı ve burada sonraki katliamlar veya pogromları sordunuz, burada önemli olan boyutlardan biri bu. Aslında bu pogromu mümkün kılan e, devletin milletçi ideolojisi, devletin e, güvenlik güçlerinde akım e, politikası veya güvenlik politikası sürdüğü için aslında sonraki pogromlar da e, mümkün kılındı. E, yani Maraş olsun, Sivas olsun sonuçta aynı e, şeyleri görüyoruz. Yani güvenlik güçlerin müdahale etmemesi, fişleme olayları yani ve e, toplumun bazı unsurları kışkırtmak, kullanmak, alet etmek, o şiddeti devlet kendisi işlemese bile e, mümkün e, olmasına izin veriyor. Hem olay sırasında hem, hem de e, çok öncesinde aslında mevcut hakim ideoloji, milletçi söylem, e, tehditler vesaire gibi bunun zemini kuruyor ve bu zemin var olduğu sürece aslında o saldırıların e, devam etme riski oluyor.
Mesela genel e, saldırılara baktığımızda tablo genellikle benzer oluyor. Yani faillerin işte yargılanmaması ve e, işgal durumunda olan kadınlar genellikle mesela ganimet olarak görüldüğünü gör- görüyoruz. Bunun en yakın örneklerinden biri de e, IŞİD'in Şengal'de kadınlara yapmış olduğu uygulamalardı. Sizler de izlemişsinizdir. Yani kadını ganimet olarak gören, mal olarak gören bir anlayış var. Bir e, ve bundan beslenen ne, bir nefret e, bakış açısı var. Yani bu nefreti besleyen sosyolojik unsuru nasıl yorumlarsınız? Nedir?
Yani burada biraz daha evrensel maalesef bir unsurdan e, bahsediyoruz. Erkek egemenliğin e, kadınlar üzerine kurulan e, iktidar ve e, bunlara e, sadece bunlara değil ama özellikle e, bunlara karşı e, kullanılan e, şiddet e, yöntemleri. E, burada tabii ki yani hem e, toplumsal dinamikleri e, önemli ama yine de yani buna yol açan veya izin veren gerek eğitim sistemi gerekse de yasal çerçeve ve yani o da önemli. Yani burada hem tabii ki toplumsal gelenekler veya dinamikler var ama aynı zamanda kadınları korumayan devleti ve daha kırılgan da hale getiren devletler veya siyasi güçler, bunlar birleşince maalesef ana hedef haline geliyorlar.
Yani biraz da bu erkek iktidarın aslında kadın üzerindeki tahakkümünü de göstermiyor mu?
Tabii ki yani onu anlatmaya çalıştım.
Ee, peki tekrar e, geçmişten bugüne baktığımızda sizin de e, belirttiğiniz gibi yani bu hem Alevilere hem diğer bütün azınlıklara aslında bu uygulan, uygulandığını görüyoruz. Yani bunların yaşanmasında mesela medyanın nasıl bir rolü vardı? Çünkü o dönemde de biz konuştuk e, işte gazetelerde veya televizyonlarda daha çok böyle kadınların ön planda olduğu, ellerinde palalar olduğu ve e, bu tür fotoğraflar gördük. Yine mesela Türkiye'de de Kürtlere veya diğer kesimlere saldırılar yapıldığında buna benzer manzaraların yaşandığını düşünüyor musunuz?
Ya e, o açıdan altı yedi Eylül programı ilginç ve e, çünkü medyanın rolü gerçekten çok önemli. Hem O olayın günü çok önemli. Dediğim gibi devlet radyosu e, haber veriyor. Sonra çok aslında küçük bir gazetesi olan İstanbul Express gibi normalde birkaç bin e, tiraj yapan o gün üç yüz elli bin kadar tiraj yapıyor devlet desteğiyle ve o e, ana haberle işte Atatürk'ün doğduğu evine e, bomba atıldı. Dolayısıyla çok açık şekilde medya bir kışkırtma aleti olarak e, kullanıldı. Bunu şey tarafından, o dönemin MİT tarafından, yani sonradan ortaya çıktı, Milli Emniyet Teşkilatı tarafından kullanıldığını ve alet edildi. Yani ama böyle bir pogrom kılmak için, yani sadece olay günü değil, yani bunun zemini hazırlayan ve pogromun öncesinde olsun, sonrasında olsun aslında çoğu medyalar tarafından, işte o dönemde yani Cumhuriyet olsun, Hürriyet olsun gibi büyük gazeteler, farklı gruplara karşı ve özellikle gayrimüslimlere karşı bir nefret söylemi, bir kuşku yaratması. Bunu örneğin çok fazla kullanılan bir ifade var, sadakat. Bunlar sadık olacak mı ya da özellikle Rumlara karşı neden daha fazla sadakat göstermiyorlar ya da Kıbrıs meselesinde taraf, açık taraf tutsunlar, bir bilelim bunlar hain mi değil mi gibi bu tür dili aslında genel olarak toplumda böyle bir kuşku yaratması, böyle hatta bazı nefret yaratması için medya çok önemli bir rol oynadı ve oynamaya devam etti. Sonraki katliamlarda veya olaylarda da aynı şekilde. Yani burada gerçekten bir şey oluşturmak. Fotoğraflara değindiniz. Evet, aslında şey ilginç, yani kadınların böyle ön planda kalması bir şey olarak da tabii birçok fotoğraf veya resmi görüntüler yani çok da negatif bir şekilde değil, tam tersine bu milli değerlerine sahiplenmesi ve e, savunması gibi e, yorumlanan yani bir e, şey. Ancak şey vurgulamak lazım aslında, tüm tanıklara göre o dönemde saldıranların çok büyük bir çoğunluk erkek aslında. Yani bu kadınlar bir azınlık ama resimlerde ve fotoğraflarda daha böyle e, ön plana e, getirilen e, failler gibi. E, oysa gerek yani o günün failleri gerek bu kararlar arkasında olan devlet e, unsurları yani neredeyse hepsi erkek.
Yani yakın örneklerden bir tanesi aslında, yani şu an Kürt meselesinde de aynı şeyi söylemek mümkün mü? Mesela e, işte T J A'ya yönelik e, Cumhuriyet'in yazmış olduğu bir yazı vardı. Biraz buna benziyor mu? Aynı zihniyet mi acaba devam ettirilmek isteniyor?
Yani bir şekilde de yani toplumsal cinsiyeti ele alınma, ele almadan yani tüm bu çatışmalar veya e, saldırıları de, değerlendirmek mümkün değil. Farklı oluyor tabii ki, yani Kürt kadınlara karşı, yani özellikle e, aktif olmalarına karşı aslında, yani siyasi mücadelede ön planda olmalarına karşı çok cinsiyetçi, çok da e, ön yargılı ve e, gerçeği yansıtmayan e, paylaşımlar veya e, medya haberlerini görüyoruz. Yani bu da yeni bir şey değil aslında. Yani bir e, doksanlı yıllarda da vardı, şeyde de vardı. Bu kadınların yani bir şekilde bir e, siyaset ve kamu alanda bir e, ne kadar görünür ve aktif bir rol oynarsa o kadar da e, hedef haline e, gelebiliyor maalesef.
Yani biraz şöyle mi oluyor? İşte katliamlar aslında makyajlanıp e, topluma bu şekilde mi lanse ediliyor diyebilir miyiz buna?
Yani katliamlar makyajla hep bilmiyorum. Aslında şeyde gerçekten e, değişiyor. altı yedi Eylül olaylarına gelirse aslında çok makyajlanmayıp yani hatta sahiplenmiş yani birçok şey o dönemdeki medyalara bakarsanız yani aslında evet ama asıl suçlar yani Rumlar ya da mağdurlar, onlar Kıbrıs'ta ya da başka şekilde şey yapmasalar saldırılmazlardı. Yani sadık vatandaş olsa ya da yerinde, yani Kürt meselesinde olduğu gibi yani bu tür söylemleri yani mağdurları suçlu olarak gösterme mekanizması maalesef her dönemde vardı.
He, algı. Peki şimdi Türkiye'de de birçok azınlıklar var. Kürtler, Aleviler, Süryaniler, Ermeniler var. Sizce e, böyle bir tehlike hala devam ediyor mu Türkiye'de?
Ya bence sadece Türkiye'de değil, her ülkede bazı şartlarda, bazı dönemlerde bu tehlike doğuyor. Yani özellikle ekonomik krizi dönemlerinde, siyasi kriz dönemlerinde yani maalesef bu saldırı azınlık ya da farklı gruplara karşı olduğunu görebiliriz. Türkiye'de de tabii hem cezasızlık hem de milliyetçi ideoloji ve birçok boyut bunu daha olası kıldı. Yani daha mümkün kıldı ve daha olası kılıyor. Bir şekilde de olduğunu düşünüyorum. Yani şimdi sıraladığınız gruplarda değil ama sonuçta mültecilere karşı yer alan yani linç çabaları veya linç olayları ve saldırıları bundan farklı değil. Bir örnek daha vereceğim. Yani L G B T bireylere karşı bu son zamanlarda çoğalan saldırılar da bunun bir boyutu. Yani bu aslında bir grup ya da bir birey kimliğinden dolayı olsun, toplumsal cinsiyet dolayı olsun veya başka sebeplerden dolayı hedef haline getirip ve saldırmak, özellikle daha kırılgan olan grupları. Tabii tarih içinde bu grupların kim olduğunu değişiyor. Yani Türkiye tarihinde kimi zaman Ermeniler, kimi zaman Rumlar, kimi zaman Aleviler, Kürtler vesaire gibi şu anda başka gruplar ama maalesef e, o mekanizmalar her zaman mümkün ve e, genel e, vatandaşlığa veya e, insan haklarına e, yaklaşım değişmeyince e, bunun değişmesi biraz zor.
O dönemin tanıkları, e, gayrimüslim halklar ne hissediyorlar, ne istiyorlar? Mesela beklentileri var mı bu konuda?
E, olaylarından hemen sonra tabii ki büyük bir şok var ve bunun e, üzerine bir şey var. E, bir tazminat meselesi e, doğuyor. Çünkü çok fazla e, hasar görülüyor. Yani özellikle iş yerleri e, hedefe alındığı için ve aynı zamanda işte dini yapılar vesaire. O yüzden e, o dönemde mesela maddi tazminat önemli bir mesele ki devlet buna yanaşıyor ama en son hem geç yanaşıyor hem de yani yetersiz şekilde aslında gerçeği yansıtmayan bir tazminat e, ödemeye e, kalkıyor. E, ama bunun dışında şey düşünmek lazım, yani o dönemin e, politik iklimi, yani buna karşı yani toplu bir tepki göstermesi ve şeyde e, çok imkan vermiyor. Dolayısıyla daha çok yani bireysel veya ailevi tercihleri oluyor, kalmak mı e, gitmek ve burada da e, sanırım gerçekten yani bu ülkenin yani geleceğini sorgulamak yani ve çünkü yani kırk ikide varlık vergisi de olayı olmuştu, işte otuz dörtte Trakya pogromları vesaire. Yani sonuçta şey gösteriyor, yani hükümet kim olursa olsun, C H P olabilir, şey olabilir, Demokrat Parti olabilir. Burada başka bir sorun var. Yani bu siyasi partilerin ötesinde giden bir devlet ideolojisi, bir milli ideolojisi var. Bunları bir tür ikinci vatan, sınıf vatandaşı olarak gören veya misafir ya veya yani sadık kalması gelen vatandaşlar, tüm bu e, unsurlar tabii ki şey yaratıyor. Yani çok büyük bir güvensizlik ve e, enine sonunda bir gitme e, kararını e, teşvik eden bir e, denge.
Şimdi